Ankara milletvekillerimizle birlikte Türk Hava Kurumu Etimeskut Meydan İşletme Müdürlüğü önündeyiz. Bakın son günlerde sosyal medyada bir video dolaşıyor. Bu videoda Türk Hava Kurumuna ait geçmişte ülkedeki ve çevre ülkelerdeki yangınların imdadına yetişen, oralardaki yangınları söndüren ve o ülkelerin başbakanları tarafından ismi Yangın Kuşu konan uçaklarımız var. Hepimizin gurur duyduğu pilotlarıyla verdikleri hizmetlerle gurur duyduğu uçaklarımız vardı. Şimdi o uçaklarla ilgili bir şaiya dolaşıyor. O uçaklar vardı yoktu, bakımları yapılmamıştı gibi birçok şey konuşuluyor. Bugün bu uçaklar var mı yok mu, ne durumdalar diye tespit edebilmek için Ankara milletvekillerimizle birlikte Türk Hava Kurumu Eti Meskut İşletme Müdürlüğü önüne geldik. Arkadaşlar bakın hemen arkamızda hani Sayın Cumhurbaşkanı dedi ya uçak yok. Orman Bakanı dedi ya uçak. Yok. Genel Müdürlüğü. Uçakların üstüne hem de Orman Genel Müdürlüğü yazıyor. Bakın arkadaşlar, Orman Genel Müdürlüğü yazan 5 tane devasa uçağımız yangın söndürme uçağımız şu an burada atıl vaziyette duruyor. Buradan soruyoruz. Bugün Türkiye çayır çayır yanıyor. Ormanlarımız çayır çayır yanıyor. Ağaçlarımız yanıyor. Kuşlarımız yanıyor. Canlılar yanıyor. Hayvanlar yanıyor. insanlar yanıyor. Evler yanıyor. Ciğerlerimiz yanıyor. Durum bu iken bu ülke bütün imkanlarını seferber edip bu yangına bir damlası dökebilme gayreti içindeyken bu uçaklar neden burada atıl vaziyette duruyor? Bu soruya bu ülke yönetenler çıksın cevap versinler. Bu uçaklar neden kullanılmıyor? Bu uçaklar neden kullanılır hale getirilmiyor? Bunun cevabını versinler. Belediye başkanlarımız bu yangın bölgesinde uçak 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 diye feryat ediyor. Ama bizim uçaklarımız maalesef burada atıl vaziyette duruyor. Bu uçaklar bugün kullanılmayacaksa şimdi o yangın bölgesinin üstüne su dökmeyecekse, o üstüne su dökmeyecekse ne zaman dökecek? Ey ülkeyi yönetenler! Bu devlet çok güçlü bir devlet. Bu millet çok büyük bir millet ama yönetenler aciz, yönetenler beceriksiz, yönetenler liyakatsiz. O nedenle bu uçaklarımız burada çürümeye terk edilmiş durumda. Yazıklar olsun diyorum.